Turkuaz T V'nin değerli izleyicileri, bugün Denizli'deyiz. Çok güzel bir havada e, Denizli Çelikkol Marble Gallery'nin showroom açılışındayız. Katılımcı ve ziyaretçilere Denizli'de mermer hakkındaki düşüncelerini soruyoruz.
Gülçin Çelikan ben, Kömürcüoğlu Mermer'de çalışıyorum. Mermer Türkiye için önemli bir sektör. Ee, dünyanın birçok yerinde olmayan taşa sahibiz, madene sahibiz ve bunların değerini hem gösteriyoruz hem de göstermeye devam ediyoruz. Bu tür organizasyonların olması, bu tür firmaların açılması bizim sektörümüz için gerçekten önemli. Özellikle İzmir Fuarı'nda dünyaya sadece başka ürünlerle değil, tekstil değil, demir, bakır değil, mermerin de Türkiye'de güçlü olduğunu göstermemiz bizim için önemli.
Mermer e, seramik olarak e, kullanılan doğal taş versiyonudur ve e, doğal taş da Türkiye'de e, gerçekten e, yerini yavaş yavaş bulan bir ürün olmuştur. E, bundan sonraki sektör e, daha da Türk dünya çapında da yerini e, bulacaktır diye düşünüyorum.
Mermer e, doğal taş olduğu için yüzyıllardır kullanıla gelen bir e, üründür. Bütün yapı taşlarını, yani yapı malzemelerinin atasıdır diyebiliriz. Mermer her alanda kullanılabilir yani. Çok uzun yıllardır da kullanılmıştır.
Mermer denizde traverten olarak çıkıyor. Buradaki mermerlerin çoğu Burdur, Afyon, Antalya bölgesinden geliyor e, çeşitleri. E, mermer denizde bayağı kullanılan şey bugün mutfaklarda, antrelerde, banyolarda hep mermer kullanılıyor. Alttan ısıtmalı e, villa tipi evlerde, e, çok lüks yapılmış dairelerde villa tipi alttan ısıtmalı yerlerde mermer kullanıyorlar. Çünkü daha hoş gözüküyor, yani daha güzel gözüküyor.
Ali abim bahsettiği gibi Denizli'de mermer lüks yerlerde kullanılıyor. Bizim tabii Denizli lükslükte biraz daha ileride. Ee, şöyle söyleyeyim, e, mermer hakikaten plazası çok güzel olmuş.
Bizim Denizli mermer açısından Türkiye'nin sayılı kentlerinden birisi. Ee, tabii buradan çok çok miktarda ihracat yapılıyor. Dünyaya mermer satıyoruz yani. Ben de inşaat mühendisiyim, Aytuğ mühendislik. Biz tabii yaptığımız binalarda, lüks dairelerde hep mermer kullanıyoruz.
Samet Gündüz. Mermer gayet güzel bir kullanım alanı. Dünyada medeniyet taşı yazılmış. Önceden saraylar, hamlar, hamamlar ve çok büyük ibadet birimleri anca mermerle yapılabiliyormuş. Halk ulaşamıyormuş. Ama günümüz teknolojisinde artık halk da mermere ulaşmaya başladı. Çok sağlıklı, sıhhatli, oldukça güzel, hijyenik bir malzeme mermer.
Taş her şeyden güzel.
E, mermer hakkındaki düşüncelerim, ülkemizde çok büyük maddi imkanlar sağlıyor. İş, iş hususunda insanlara iş sağlıyor. İhracat konusunda bayağı fevkalade bir ihracatımız oluyor mermerle ilgili. E, ülkemizin her tarafında aşağı yukarı mermer çıkıyor. İnşaatlarımızda insanlar fevkalade mermer malzemesi kullanıyorlar.
Şimdi bizim zaten Denizli olarak yani büyük bir gelir kaynağımız olarak mermer üzerine geçiyor. Yani bir sürü çalışanlar olarak baktığımız zaman elbette ki muhakkak yeri doldurulamaz. Tabii bazı çevreciler olarak farklı atmosferlere giriyorlar ama biz öyle düşünmüyoruz yani çünkü bir sürü insanlar ekmek yiyor, karınlarını doyuruyorlar. Ondan dolayı yani memnunuz bu konudan dolayı.
Ben Hakan Arslan, Denizli Emlakçılar Meslek Odası Başkanıyım. Mermer hakkında düşüncelerimiz doğadaki e, yapay olmayan doğal bir e, inşaat malzemesi olarak biliyorum. İnşaat sektöründe kullanılan ve Denizli'mizde de e, mermer ocaklarıyla zengin ol, zengin traverten yatakları olduğunu o şekilde biliyorum.
Mermer çok güzel bir şey. Gömüldükten sonra başımıza, yanımıza dikilen mermer. Başka bir şey yok. Kusura bakmayın.
İsmim Ahmet Deda. kırk yıla yakındır gazetecilik yapıyorum. Denizli'deki mermer sektörünün gelişmesi için iş dünyasının verdiği bu mücadeleye gönülden katılıyorum. Çelikkol ailesinin burada kurduğu bu işletme sektörümüz açısından önemli. Çünkü en büyük eksiklik markamızdı. Yani Denizli hep böyle blok satıyordu. Artık işlenmiş mermerle birlikte artı değerin artırma, artması önemli bir şey. Çelikkol Marble'ı ve Mehmet Çelikkol aile Mehmet Çelikkol'u ailesini tebrik ediyorum.